Arabalarla ilgili her gün benzine zam, köprüye zam türünden soygunlardan başka adi soygun olayları da gözlenmeye başlandı.
Abi ben tırstım bu işten. Araba hırsızlığı bana göre değil.
Lan konuşma, yakışır sana, seni zengin gösterir.
Bildiğim kadarıyla sen de hiç yapmadın bu işi.
Ulan var bir bildiğimiz, ne karıştırıyorsun, var bir numaramız ya.
Abi sapasağlam adamlarız. Niye çalışmıyoruz?
Ulan 5 senedir iş arıyorum ben, seninle konuşuyorum ben.
E tamam sen 5 senedir aramışsın, ben daha 3 senedir aradım.
Tamam konuşma, sus. Nasıl şu arabanın rengi, gel buraya.
İyi.
Ben beğendim bunu, sana da uyar.
İyi, tamam.
İyi mi? Hadi başlıyoruz. Al şu torbayı.
Abi, çilingiri falan mı kullanacağım? Bir planın var mı?
Bir planım var, planım plansızlık. Ya Allah! Ulan şuraya bak, inci gibi dizilmiş arabalar bizi bekliyor. Çekil kenara, cam üstüne sıçramasın.
Abi ne yapıyorsun? Kurban olayım. Alarm da çalmaya başladı.
Lan bir dur lan, bir dur lan. Lan, lan gürültü etme, millet uyandıracağım lan.
Abicim madem kafayı yedin benim başımı niye yakıyorsun?
Ya dur kurban olayım bir dakika şunu. Lan sus. Lan alarm mısın nesine, nasıl susturdum? Bak şimdi. Nasıl müzik?
Güzel.
Herif zevkliymiş.
Ha.
Kaset de alıyor.
Al al.
Tamam. Beğendin mi lan bunu modeli?
Ha iyi, iyi.
He? Beğenmediysen bunu bana verirsin, sana başka bir tane daha alırız.
Evet.
Ulan kül mül döküyorlar. Ulan şunu temiz tutsanız işte belli ki gelecek alacak birisi. Hoş, benim hoşuma gitti. Hı. Aç param bir.
Ah abicim bütün ışıklar da yandı, ne olur kaçalım.
Ne oluyor kardeşim orada?
Bir şey olduğu yok, arabaları soyuyor.
Ha, evet bir şey yok, arabaları soyuyor. Aa.
Ben size gösteririm.
Sen ne dedin abi ya?
Saçmalama lan, bu arabanın işi bitti. Gel öteki arabanın radyosuna bakalım. Hançeri aşkınla ey. Sakin olacaksın koçum. Allah! Tam benim sevdiğim radyo. Bu radyo da benim olur, tamam mı?
Evet.
Yalnız bunu keserlen meserlen kıramayız bu camı.
Abi o zaman kaçalım, başka bir gün geliriz. Hani 10 yıl sonra falan.
Ben tedarikliyim koçum. Bomba gibi fikrim var. Gel arkaya.
Hadi ya.
Gel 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 gel.
Nedir abi o?
Bak işte bu.
Aa, bomba! Bu kabus değil mi? Uyanacağım değil mi abi ben bundan?
Bir yere saklanmazsan zor uyanırsın keriz.
Ya.
Ne yapmam lazım yahu? Aa, hanım şu benim çoraplarımı bulsana. Ne oldu?
Bizim arabanın kapısını uçurdular.
Görür onlar. Sen benim çoraplarımı bul. Şemsiye de alsam mı yanıma ya?
Oh, kapıyı kapatalım da herife ayıp olmasın. Aç torbayı koçum. Bak bu daha güzel, yürü.
Abi daha kimse gelmemişken ne olur kaçalım.
Saçmalama lan, sırada daha 10 tane araba var ya.
Ne oluyor lan? Bana bak, şimdi geliyorum oraya ha.
Acele etme dayı, telaş etme. Biz sabaha kadar buradayız. Daha soyulacak çok araba var.
Acele etmeyin beyefendi, biz zaten kaçıyoruz.
Yüz verme lan şuna şu kadar bir sigara ver, bir yorgunluk sigarası içeyim, yoruldum.
Haberiniz olsun, silahım var.
Hadi ya, benim de keserim var. Allah.
Abi ne keseri ya, adam silahım var diyor.
Ulan saçmalama bırak. Allah! Ötme lan, ötme lan. Ana!
Abi ne olur izin ver ben kaçayım.
Burada kim oturuyor biliyor musun?
Sağırlar olsa anlayacağım. Kim abi?
Milletvekilleri lan, milletvekili lojmanları bunlar oğlum.
Aa, vekil mi bittik abi biz?
Ulan niye bitelim lan? Hükümet lan bunlar. Ulan bunlar 3 adım ötede deprem oldu. Popolarını kaldırıp gidemediler. Buraya hiç gelemezler manyak.
Doğru ya. Onlar telefon bağlantısı bile kuramadılar. Ha, sen de şunu baştan söylemiyorsun, içimiz rahatlasın ya.
Ne?
Sakın kaçmayın, şimdi geliyorum oraya.
Hadi geliyormuş. Gel gel, oy vereceğim, gel gel.
Oğlum sen var ya sen. Sen harbi gerizekalısın lan.
Abi ne oldu böyle ya? Hani bunlar 3 günde deprem bölgesine gidememişlerdi. Nasıl oldu böyle bir saniyede? Bittiler.
Lan salak. Lan salak, şapşal. Lan bunlara oydan bahsedilir mi lan? Lan bunlar milletvekili lan. Oy lafını duyunca anında yanında biterler lan.
Oy oy.
<laughs> Lan.